Kıbrıs'tan bir süperstar geçti. Hem de öyle böyle değil. Yaklaşık üç aydır omuz sakatlığı nedeniyle sahnelerden uzak olan Ajda Pekkan, geçirdiği operasyon sonrası sezonu bayram sahnesiyle açtı.
Üç aydır biliyorsunuz benim e, bir sağlık durumum oldu ameliyatla ilgili omuzumdan. O yüzden üç aydan beri ilk <laughs> defa çıkıyorum. O yüzden biraz ben de çok heyecanlıyım. Bu heyecan hiç bitmiyor.
Sağlığınız nasıl şimdi?
İyi, çok şükürler olsun. İyi. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Kıbrıs'ta ilk kez açılan otelin yedi yıldızlı sahnesinde sevenleriyle buluşan süperstar beyaz zarafetiyle yine kendisine hayran bıraktı. Beyaz bluzunun göğüs dekoltesiyle oldukça iddialı, payetli eteğinin şıkır şıkır dekoltesiyle oldukça farklıydı. Taşlarla işli transparan eldiveni, göğüs dekoltesindeki süsü, kulağındaki küpesi hepsi bir bütünün parçası, hepsi süperstarın şıklığının tamamlayıcısıydı. Ünlü isimleri saran dans furyasına Özcan Deniz de katıldı. Bir bayramda yavru vatan pek tabii ki onsuz düşünülemezdi.
Hepiniz hoş geldiniz. İyi bayramlar diliyorum sizlere.
O ki aşk uğruna yüreğini, ciğerini, gırtlağını ortaya koyan, o ki aşk şarkılarının sevilen sesi.
Senin için ağladım, diz çöküp de yalvardım.
Özcan Deniz her zamanki gibi bayramda ailesinden uzakta sahnedeydi. Ama öncesinde Feyza Aktan'la evliliğinden olan oğlu Kuzey ve eşi Samar Dadgar'la bayram pozunu verdi ve sonra sevenleriyle buluştu.
Bir gelsen, görebilsem, gözünde durabilsem, yedi çarpı yirmi dört saat yanımda olabilirsen.
Marjinallik deyince o.
Ben senin var ya, lafınla şekil alamam.
Enerji deyince o. Moda akımlarını ters düz eden yine o. Yıldız Tilbe bu defa mor payetli uzun elbisesiyle sahnedeydi.
Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım.
Bayram kıyafetine söyleyecek söz yok derken önce çılgın dansı başladı. Tilbe çılgın danslarıyla kendinden geçerken mor şık gece elbisesinin altından pes pembe taytı ve lila rengi devasa topuklularıyla gözler yine kanadı. Lakin Tilbe öyle kendinden geçti ki ne pembe taytı ne lila papuçları göze geldi. Yıldız Tilbe eğlenceli dansıyla bayram gibi bayram yaşattı. Funda Arar'la yine bir bayram klasiği.
Neler söyleyeceksiniz?
Bayramın birinci günü gene Kıbrıs'tayız. <laughs>
Neyse ki bu kez ailesinden uzakta değil.
Ailecek geldik, evet. Ee, şimdi çocukların da ara tatili olunca biz de Kıbrıs'ta üç gün buradayız. Dün bir gün önceden geldik. Bugün ve yarın, yarın da gene konserim var Kıbrıs'ta. Ee, öyle olunca hadi dedik oğlanı da getirelim arası da.
Bu yılsa Funda Arar adeta çifte bayram yaşadı. sekiz Nisan doğumlu olan ünlü şarkıcının doğum günü geçmiş olsa da basın mensupları es geçmedi.
Aa, inanmıyorum.
Sizi yeni gördüğümüz için şimdi kutlayalım istedik.
Ay kocaman da pasta maşallah.
Kalabalığız kalabalığız.
Ay çok teşekkür ederim. Çok gerçekten sürpriz oldu.
Yeni yaşında güzel dilekleriyle mumlarını üfledi.
Bir dilek tutayım.
Sesli tutabilirsiniz. <laughs>
Efendim ne dileyeceğim? Allah e, hepimize önce sağlıklı, mutlu bir yaşam, e, huzurlu bir yaşam versin inşallah. İşimiz, gücümüz hepimizin rast gitsin diyorum.
Doğum günün kutlu olsun, hep sen ol yanımda.
Ünlü şarkıcının şaşalı kutlamalardan hoşlanmadığı bilgisine de sahibiz elbette ki.
Çok böyle doğum gününü harala gürele kutlayan bir tip değilimdir ben. Hani aman doğum günüm geliyor, partiler ne yapacağız acaba falan. Böyle daha sakin, sessiz. Yaş ilerledikçe daha kabuğuna doğru çekilen.
Ailecek.
<laughs>
Funda Arar kısa süre önce Maldivler tatilindeydi.
Ben çok merak ediyordum orayı. Ömrü hayatımda da bir göreyim dedim. Bir balıklarla, çok balık var tabii yani. E, güzel bir yer. Vatozlar falan çoktu. Biraz korkutucu. Köpek balıkları da var.
Ee, güzeldi, keyifli bir e, tatildi.
Yeni tatil rotası ise şimdiden hazırdı.
Şimdi bir İskoçya istiyorum. Oraları bir merak ediyorum yani.
Ünlü şarkıcı rotasını İskoçya'ya çevirince akıllara Sefo geldi. Hatırlanacağı üzere İskoçların yerel kıyafetini giyip etekleri kadınlara kaptırmamalıydık deyince ortalık karıştı. Funda Ararsa etek giyen beyleri değil eleştirenlere sert çıktı. Adeta raconu kesti.
Erkekler yani onlara takılacaklarına adamlığın çok daha başka tarifleri var. Önce onları halletsinler, ojeyle etek sonra iş.
Sefo'nun frikik verme konusunda kaygı taşıdığı sözleri de hatırlatılan Funda Arar bu kez tüm beylere, beyefendilere işte böyle seslendi.
Sefo sadece şey de demişti herhalde. Bir, biraz oturup kalkarken frikik <laughs> vermede zorlanıyor.
<laughs> Bak güzel, kadınların halinden anlayacak. Tabii hepiniz giyin.
Bayramlaşma yaşandı, yeni yaş mumları üflendi, raconlar kesildi, kahkahalar atıldı. Artık geriye bir tek hayranlarıyla buluşma kaldı. İşte o da sevilen şarkılarıyla başladı. İzel Çelik Ercan'dan bayram şarkısıyla renkli karşılama.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Çocuklar, İzmir'in en güzel elbiseyi.
Giyelim güzel giysileri.
Yıllar sonra yeniden bir araya gelen gruptan Ercan Saatçi yeni çalışmaları, yeni şarkıları müjdelerken İzel'in sitemi yankılandı.
Temmuz, Ağustos ve Eylül ayları neredeyse şimdiden dolmak üzere. Hatta Ağustos doldu galiba. Şimdi Temmuz ve Eylül aylarının çalışmaları yapılıyor. Onun dışında e, ne zamandır böyle bir bir araya gelip de e, yapmayı başaramadığımız bir e, şarkı konusunda da bir ilerlememiz var. İşte stüdyoda değerli
Bak niye oluyor biliyor musun? Beni ağır ve bana haber vermiyorsunuz. Beni çağırmıyorsunuz, ondan oluyor.
Hadi buyur Ercan Bey.
Hadi bakalım.
Buyurun.
Yeni şarkılardan habersiz olduğunu söyleyen İzel'e cevap gecikmedi.
cevap vereyim, cevap veriyorum.
<laughs>
Biz, biz Çelik'le de biz Çelik'le de stüdyoda ya da bir yerde hiç buluşup bu konuyu konuşmadık.
Bana neden haber verilmiyor? Geçen dediniz ya buluşuyoruz, demolar yapıyoruz diye.
Demoları evde yapıyoruz. Daha buluşmadık.
Ben daha buluşmadık.
Ha.
İzel'cim, bir şarkının senin sesine yakışacak hale gelmesi bizim için çok önemli bir şey. O süreci daha yakalayamadık.
İzel, aynen. Şimdi
Ercan Saatçi İzel'in kıskançlığına tatlı tatlı atıfta bulundu.
İzel'in sesini e, zinde tutan, İzel'i ayakta tutan en büyük duygusu kıskançlık. Oldu mulusu Çelik'le beni kıskanmıştır. Halbuki grubun tek gülü, bizim onu kıskanmamız lazım.
Biz zaten kıskanıyoruz.
Biz ne yapıyorsak onun için yapıyoruz. Biz bir şarkı yaparsak bile İzel'in tonuna uyar mı diye düşünüyoruz.
Kıskansanıza.
Kendimizi bile düşünmüyoruz.
Vallahi ama.
Kur'an evliya çarpsın.
Tam da dostlarının sözleriyle ikna oldu derken İzel yine patlattı bombayı.
Ya ne kadar şanslı bir kadınmışım ben meğerse.
Bayram güzel şarkılar olacak.
Yani böyle bakmayın siz kameraların karşısında öyle dediklerine.
Yalancısın sen, yalancı.
Hadi buyur.
Yıllar sonra buluşan grup eyvah yeniden dağılacak korkusuyla konu değiştirildi. Devir değişirken Çelik'in de değiştiği paylaşıma konu geldi.
Artık devir değişti, e tabi çelik de değişti.
Ben seviyorum eğlenmeyi, gırgır şamata e, seviyorum. Güler yüz seviyorum, hoş vakit geçirmeyi seviyorum.
Evet.
E, çok da saklayan birisi değilim kendimi. Zaten saklanacak da bir şey yok. Konu bundan ibaret.
Ve artık sahne zamanıydı. Biraz önceki tatlı atışma en sevdikleri şarkılarla buluşunca çoktan unutuldu. Sevilen grup yıllardır süren dostluklarını sahnede keyifli performansları ve unutulmaz şarkılarıyla bir kez daha gözler önüne serdi. İzel Çelik Ercan'ı dinlemeye gelenler arasında sanat dünyasının bir diğer yakın dostları Oya Başar ve Selçuk Yöntem de vardı. Şarkılar dostça söylendi.
Akapella hep beraber. Üç, dört. Bu akşam eğlenelim sabaha kadar. Bizim dostluğumuz ölene kadar.
Yaş almayan adam Sinan Özen'le kıpır kıpır bayram sahnesi. Magazin dünyasının yaş almayan adamı Sinan Özen geçtiğimiz ay altmışıncı yaşını kutladı desek eminiz ki kimse inanmaz.
Benim bu yaşla ilgili e, kendimle alakalı öyle bir şeyim yok, sıkıntım yok. Bazen işte e, diyorlar, bunu ben söylemiyorum. Ben otuz beş yaşından beri bana hep söylüyorlar. Çok genç duruyorsun, sağ olsunlar, teşekkür ediyorum.
Şimdilerde ünlü beylerin sıkça eleştiri aldığı estetiklerine birçoğunun aksine ünlü şarkıcıdan destek geldi.
Şu anda kendim estetik falan yaptırmış değilim ama gereği olursa neden olmasın? Olabilir tabii. Şu kaz ayaklarımla botoks motoks arada bir yaptırıyorum çünkü yani fazla değil ama. Çünkü şey ben abi gülüşüm o sahiciliği karşıya geçmesi lazım.
Sinan Özen, ünlü erkekler arasındaki oje sürme, etek giyme gibi trendlere de oldukça ılımlı yaklaştı.
Erkek adamın e, adamlığını o şekilde ispat edemezsiniz. Yani ben öyle çok <laughs> etek giymeden adam o, o olmayan da olabilir. Ama ben bu etek e, giysin giymesine söyleyeceğim söz özetle şudur ya. Ya canı ne istiyorsa onu yapsın.
Sinan Özen'in kızı Neva doğduğu günden itibaren ciddi bir sağlık sorunuyla mücadele ediyor. Bugüne kadar sayısız ameliyat geçiren dünyalar güzeli kızının sağlığına kavuşması Sinan Özen'in en büyük dileği.
Benim en büyük hayalim şu anda e, sevgili kızımın adımlarını atarak bana koşa koşa Babacım diye gelmesi yani. Onun mücadelesini veriyoruz.
Hatta kızının mücadelesini anlatırken mezar yerini bile hazırlamıştık sözleriyle yürekleri dağlamıştı. Mücadelesini hiç bırakmayan Sinan Özen umudunu hiç kaybetmedi.
Ona verilen ömrü ben bilemiyorum ne kadar ve nasıl olduğunu. Dolayısıyla bize verilen öyle bir şey vardı. E, mantığımızla ve gördüğümüzle realitelerin üzerine öyle bir şey oldu. Ama Allah'ım dedi ki hayır, onun ömrü var. O çok güzel ve bu arada e, yani e, ben onun çok güzel şeyler yapacağına inanıyorum.
Sevdiğini söylemekten utanan insan bizden değildir. Sen benim yanımdayken hiçbir şeyden korkmuyorum.